Herkese merhaba. Bugün sizinle rakamlar ve ağırlık arasındaki ilişkiyi birlikte keşfedeceğiz. Bakalım bunu nasıl yapacağız? Bunun için önümde bir terazi, yanımda da birbirinden farklı rakamlar var. Ama bu rakamların bir özelliği var. Çünkü içlerinde mıknatıs var. Şimdi iki tane rakam seçelim. 3 ve 8. 3 rakamının içerisinde 3 tane mıknatıs, 8 rakamında ise 8 adet mıknatıs var. Peki size bir soru. 3 mıknatıs mı daha ağır yoksa 8 mıknatıs mı? Şimdi bunu teraziye koyarak birlikte göreceğiz. 3 rakamını koyuyorum. Ağır olan aşağıda, hafif olan ise yukarıda kalacak. Şimdi de karşısına 8 rakamını koyuyorum. Evet, hangisi daha ağırmış? 8 mıknatıs, 3 mıknatıstan daha ağır. Şimdi bir de sizinle toplama işlemi yapalım. Bunun için farklı iki rakam seçiyorum. 5 ve 4. Peki 5 mıknatısa 4 mıknatıs eklersem sonuç kaç olur? 5 artı 4 eşittir kaç eder? Bunun cevabı terazimizin çekmecesinde. Bakalım cevabımız neymiş? Evet, cevabımız 9. Şimdi bunu da 9 rakamını da terazinin diğer tarafına koyduk ve terazimiz dengede. Çünkü 5 artı 4 eşittir 9. Yani ağırlıkları aynı. Evet, bugün sizinle ağırlık ve rakamlar arasındaki ilişkiyi birlikte keşfettik. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.